Ben iki yıl uyuyacağım. Biraz neden sonunu bulur. Lan bu dünyaya dolmuş. Kardeşim herkes bayağı büyüdü. Ermenistan hariç. Benimle nereden geçme. Aa, zaten Yunanistan aldı. Ben alayım bari. Şunları ben alacağım. Kardeşim Turan'ı kurayım. Kur. Katılıyor mu? Katılıyorum kardeşim. Tamam. Tamamdır. Dur bari Rusya'dan toprak alayım. Oğlum Rusya güçlü. Oha, Rusya bayağı büyümüş. Amerika'da nereye? Amerika'nın çok azını almış. Rusya topraklarını bayağı büyütmüş. Ben de topraklarımı büyüteyim Rusya'dan. Lan ne biliyorsun Türkiye, sana ne? Bu kadar toprak yeter senin için. Doğru söylüyorsun Rusya abi. Yunanistan büyümüşsün. Ben Yunanistan krallığı. He he, ben de çok inandım. Krallık olsaydın şu anda bana bile yenilmezdin. Demek ki krallık değilsin sen. Zaten olmadığın belli, çok belli. Bu dünyadan silineceksin. Sana toprak bırakacağım ama. Teşekkür. Eski topraklarını alıyorum. Allah abi, onlar gerekli değil. Tamam. Teşekkürler abi. Yolda insan yoktu. Tamamdır. Tamam o zaman. Ukrayna, Ukrayna'dan zaten benim uğraşmaz. Benzinleri az. He, şurayı unuttum. Lan bilmemişsin lan. Ben şurayı da alayım. Kuzey Kıbrıs. Kuzey Kıbrıs. Efendim baba. Tura katılacağım mı? Katılayım. Oraya alayım. Heh.
Her, her yere alıyorum ya. Hatta tornada katıltıyorum ama onların yarısı katılmıyor, onları katıltıyorum illa şöyle. Topraklarını alma tedbiriyle. Aha şurayı unuttuk. Nane yedin. He sen şimdi nane yemedin mi? Ye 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 ye. He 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 ye. Ya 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 ya. Yılan ne yapıyorsun? Yeter şu sesi kapatın. Çilemiyorum. Tamam abi. Alın şunu alın alın alın. Öl öl öl. Öl. Bayağı bir büyüdüm ya. Uuu. Bayağı büyüdüm. Dışarıdan da toprağım var. Şurayı alayım yarısını. Bunu, bunu Azerbaycan'a verelim. Azerbaycan. Ha, bütün ülkeleri alacağım artık. Çok kızgınım. Rusya çok garip duruyorsun ya. Şu aldığım topraklara kadar alayım mı? Ağlar orada insan yok. Tamam. Aldım oldu mu? Oldu. Şimdi şurayı Osmanlı'yı kuruyorum bildiğin. Altta doğru yana gittim. Şurayı da alayım. Yüzmenistan neredeydi? Heh, şurada. Hi hi hi. Ni he he. Elime düştü ni he he. Seni patlatacağım. Lan neden alıyorsun? Özür dilerim. Senin her yerini alacağım.
Iranian.
Ha ha. Abi, abi özür dilerim. Ülkede zaten ülkede sizin Türk kalmıyor. Size Türk getiremiyoruz. Bir Türkçe öğrenemiyorsunuz. Şurayı da alayım oraya Yunanistan'a almışken.
Lan sen de kimsin? Abi ben şey Em Kahramanmaraş Devleti. He, git buradan. Ne diyen? Çünkü çünkü bu yüzden. Alın şunları. Size alayım. Amerika'dan bile yakında daha büyük olurum. Osmanlı'yı kurdum oğlum. Artık Osmanlı gibi o Osmanlı'dan daha büyüğüm. Asya Hun Devleti'ne inşallah dönmem. Kardeşim, efendim kardeşim. Toprak. Dur ben bir toprak alayım. Tamam kardeşim. Hem de sana yardım olur. Toprakları sana veririm. Tamamdır Azerbaycan. Tamamdır kardeşim. Tamam o tamam. İki için part iki için yedi like.